<laughs> Hayır. Kokla, kokla aşkım. Kokla, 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 kokla. Gel bunları da koklayalım. Gel. Bak çok güzel kokuyor bunlar. Kokla kızım, yapma, kopartma. Hayır.
Bunlar ne?
Ay şunun güzelliğine bak. Ne? Hmm. Ay çok güzel kokuyor bu güller.
Yine
Şey acaba onun kokusu mu? <laughs> Bana bir koku vuruyor ama.
güller kokmuyor herhalde.
Ay şu beyazlı güller gördün mü mıstık? Ne kadar güzel rengi var değil mi? Süt gibi. Dolaşmaya çıktık.
Şunlar ne kız? Şunlar.
Bilmiyorum ki. Çiçek şey. Gece çiçeği oluyor ya hani.
Bunlardan mı salatalık şey bu ne ya?
Yok yok gece çiçeği oluyor ya hani şey dökülüyor böyle tohumları. Aa şunlardan. Bak burada kenarlarda büyümüş.
Bunlardan mı oluyor?
Hmm.
Bundan iki şey dedim, bu dedim böğürtlen dedim, he dedi, al dedi, yiyin dedi de dedim daha olmamış şunlar var ya.
Hani? He, gel Nisan gel.
Gel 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 gel.
Nisan gel, köpek falan vardır gel.
Gel gel kızım gel.
Orası değil gel.
Biz gidiyoruz gel.
Evet bizim böğürtlerimizden bak. Ama bu niye olmuş? Bizimki olmadı.
Ya ama bu bak bak şu içeri geliyor şu.
Gel Nisan. Bununkiler ay kocaman ve simsiyah olmuş. Nisan'a vereyim şunları.
Şimdi söylemiş de aldı, aldı da ben dedim daha
Al Nisan gel.
hani bir almışsa ama.
Alamadım galiba.
Neyse o nereye gidiyor şunu alsana.
Nisan. İlaçlı mıdır acaba?
Yok ama aldı dedi. Ya şey yapma alma.
Ama ilaçlı olabilir.
Yok yok aldı dedi değil mi?
Kızım oraya gitmiyoruz. Gel bu tarafa gidiyoruz biz. Sen kal orada.
Sen kal orada biz gidiyoruz hadi.
Köpek falan yok değil mi orada?
Gel hadi.
Erik ağaçlarında hiç erik yok.
Var evde iki üç tane. Gel. Bak buradakiler de daha şey. Bir de böyle şey olmuş.
Baksana kabakları ne kadar güzel olmuş bunların. Bizim kabaklar daha küçücük. Benim kabaklarım daha minnacık. Seninkiler ne güzel olmuş. En son diktin. Bizimkiler niye büyümedi ben anlamadım. Ama şey bak, seninkinde çiçek yok. Benimki de hep çiçek. He, yemeklik kabak. He, iyi bakalım.
Bak Ayçiçek burada değil mi?
Tamam.
Bunlar ne? Yok daha burada değil.
Karılar işi biliyor. Biz anlamıyoruz ki. Tohumu dik, bekle. <laughs> Ne diyorsun kız?
Vallahi ne yapacağımı ben de bilemiyorum. Bir oraya bakıyorum, bir oraya bakıyorum. Ne taraftan başlasam bir.
Gel dinlen. Gel dinlen azıcık. Mola verek. Ha şuraya oturak gel. Ay. Kız senin bu üzümün yaprakları ne kadar güzelmiş. Kara üzüm mü?
Abi sıcak dedim, sıcak dedim.
Hmm. Yaprakları çok güzel ya. Baksana.
Kiminle konuşuyorsun?
Kimseyle konuşmuyorum. Çekim yapıyor.
Ha. Ha, şimdi aşağıdan geldim. Aşağıdan üzüm yaprağını topladım.